Evet, partimizde aday adaylığı geçtiğimiz hafta başladı. Dün ilk adayımızın müracaatını aldık, aday adayımızın. Bugün de Fikret kardeşimizin aday adaylığı müracaatı için hep birlikte buradayız. Fikret kardeşimizle uzunca zamandır birlikte yol yürüyoruz. Onun gayretlerine şahidiz. Beraber de çok işler yaptık. İnşallah ilerleyen süreçte de hep birlikte omuz omuza vererek çalışmalarımızı yaparak iki bin yirmi dörtte belediye almak tek hedefimiz. Bildiğiniz gibi geçtiğimiz hafta e, Kızılcahamam'da kamptaydık. Üç günlük kampın süresinde gerek yerel yönetimler, seçim işleri, teşkilat başkanlığımızın verdiği talimatlar doğrultusunda adaylık süreçlerimiz başladık ve yol haritamızı önümüze koyarak çalışmalarımıza başladık. İnşallah e, hedefimiz otuz bir Mart'ta on birde on bir hedefini tutturarak tüm belediyeleri alarak hedefimize ulaşacağımıza inan-, inanıyorum. Güçlü adaylarımız var. Seçimleri de kazanacağımızdan zerre kadar şüphemiz yok. İnşallah seçimler hepimiz için hayırlı olur. Ben Fikret kardeşimize de hayırlı olsun diyorum. Mikrofonu çok fazla uzatmadan onun duygularını alalım. Maz şey, tören, e, töreni bitirmiş oluruz inşallah. Hayırlı uğurlu olsun.
Başkanım, bunu bir söz kabul ediyorum. Mazbata dediniz az önce.
Sana vereceğim mazbatayı.
Çok kıymetli il başkanım, merkez ilçe başkanım, değerli basın mensupları, kıymetli aday adayı abilerim, çok kıymetli ailem, annem, babam, kardeşlerim, çok kıymetli gönüldaşlar, çok kıymetli hemşerilerim, muhtarlarım. Aday adaylık başvuru toplantımıza hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Evet, biliyorsunuz Ekim başından bu yana Orta Doğu'da kan hiç durmadı. Filistin'de özellikle çok fazla çocuk ve kadın kaybettik ve kaybetmeye devam ediyoruz. İnşallah e, uhuletle bu sürecin kısa sürede sona ermesini temenni ediyoruz. Orada kaybettiğimiz e, tüm insanlığa Allah'tan rahmet diliyorum. Biliyorsunuz e, ben Bilecik'te doğdum. bin dokuz yüz seksen dört yılında Bilecik Merkez Örenköy'de e, dünyaya geldim. İlkokul, ortaokul, lise tamamını burada tamamladıktan sonra Sakarya Üniversitesi ve devamında Bilecik Şehir Üniversitesi'nde İnşaat Mühendisliği bölümünü tamamladım. Evliyim. E, ellerinizden öpen çok güzel bir kızımız var. E, teşkilatta da Serkan abinin Merkez İlçe Başkanlığı döneminde o zaman e, Ramazan abi il başkanımızdı. Gençlik kollarımızda e, İbrahim Kurt'un başkanlığında gençlik kollarına, teşkilat başkanlığına e, layık görüldük. İki yıl Bu görevi yaptık. Akabinde e, yine Serkan abiden Merkez İlçe Başkanlığı görevini devralmıştık. üç yılda e, bu görevi ifa ettik. Akabinde beş yıl süren bir il başkanlığı sürecimiz oldu. Nasip oldu o dönem Türkiye'nin en genç il başkanı e, olma unvanını taşıdık. Tabii çok yoğun seçim dönemlerinden geçirdik. O dönem işte yönetimde bulunan abilerimiz, ablalarımız da aramızda. Onlara da çok teşekkür ediyorum. Önceki dönem Kadın Kolları Başkanımıza da hasreten teşekkür ediyorum katıldığı için ben. Tabii hep bugüne kadar hep dosya alan taraftaydık. Bugün nasip oldu, dosya veren taraftayız. Tabii birbirinden kıymetli aday adayı abilerimiz, ablalarımız var. İnşallah her kime nasip olursa hepsi birbirinden değerli. Bu görevi layığıyla yapacaklarından en ufak bir şüphemiz yok. Bizim burada derdimiz işte son dört buçuk yılda, yaklaşık beş yıldır e, Bilecik'te belediyecilik namına yürümeyen bütün işleri nasip olur da yine AK Parti bayrağını belediyemize takabilirsek eksik kalmış hizmetleri e, tamamlamak istiyoruz. Biliyorsunuz hiç gündemimizde olmayan uzun süre su kesintileri yaşadık. Yollar kazıldı, uzun süre tamir edilemedi. Biz bunları uzun süre üç dönem özellikle çok iyi bir şekilde yapmıştık. Bir dönem ara verdik. İnşallah önümüzdeki dönemden itibaren kaldığımız hizmetleri yapmaya devam edeceğiz. Ben e, katılım gösteren bütün büyüklerime, küçüklerime, abilerime, ablalarıma çok teşekkür ediyorum. Vatana, millete hayırlı olsun diyorum. Tekrardan ayağınıza sağlık. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ben izniniz olursa dosyayı Sayın İl Başkanımızla birlikte Merkez İlçe Başkanımıza takdim etmek istiyorum. Buyurun başkanım.
Hadi Merkez Başkanımız ortak alsın.
Aynen başkanım. Merkez ilçe bu işin merkezi.